Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Şu an karşılaştırmaktan en çok zevk alacağım iki tane telefon Samsung S22 Ultra ve iPhone 13 Pro Max. Hocam neden en çok zevk alacağın iki telefon derseniz yanlış anlaşılma olmasın. İki telefon görsel olarak en iyi videoyu, en iyi fotoğrafı çekiyor yüzünden bunu söylemedim. Çekip çekmediğini çünkü daha bilmiyoruz. Yani S22 Ultra'nın iPhone 13 Pro Max'e karşı neler yaptığını bilmiyoruz. Neden böyle bir cümleyi kurdum? Çünkü iPhone'da o kadar fazla oyuncak var ki. Hani 4K 30 FPS, 60 FPS, öz çekimde 4K 30 FPS, 60 FPS, geniş açıya geçmeler, durmalar, kaydı hiç durdurmadan bunları yapabilmeler. Yani böyle genel anlamda çok puan aldığı için 13 Pro Max, Samsung'da bütün bunları yapabildiği için şu an kayda başlayacağım. Yani mesela Vivo'da yaşadım. Durdur ona geç, durdur buna geç, durdur şuna geç, durdur buraya geç. Bunlar olmayacak. Kayda bir başlayacağım. İki telefonla da kaydı hiç durdurmadan ona buna geçiş yapabileceğim. Hatta öz çekimi de kaydı durdurmadan yapabilirim ama iPhone'da öz çekim için kaydı durdurmak zorundayız. Yani burada iPhone oyuncaklarda geri kalıyor. Peki kayda şu şekilde başladım. Şu an ağacın gölgesine saklandım. Arkadan güneş vuruyor, sağlam vuruyor. Acaba ben nasıl çıkıyorum? iPhone'da iyi çıkıyorumdur. S21 Ultra iPhone'a karşı böyle ters ışıklarda geri plana düşüyordu. Acaba S22 Ultra nasıl? 4K 30 FPS diyeyim, ana kameradayım. Hemen şöyle alıyorum. Hazır kendimi çekerken tam güneşe çıktım. Hatta gölgeden de kurtulayım. Ben de şöyle güneşe çıkayım. Şu an tam güneşteyim. Acaba ben nasıl çıkıyorum? Bir de şöyle çevirip kendim bakayım. Ekranda gördüğüm nasıl? iPhone daha iyi gibi ya. Peki hemen şurada denemeyi yapalım. Ağaçların oraya gidelim. Orada bir ters ışık yapalım. Oraya gitmeden hemen 4K 30 FPS'ten titreşim engellemeye bakalım. 3, 2, 1. Şu an sağlam titretiyorum. iPhone'un ekranı acayip titriyor görüntü. Şimdi bunu izlerken de diyeceksiniz ki adam iPhone'a gömüyor. <laughs> Abi derler, böyle tipler çok. Arkadaşım ben şu an ekranda baktığımı söylüyorum. Ekranda görüneni söylüyorum. iPhone zaten bu şekilde kaydetmiyordur. Şu an izlerken titreşim engelleme çok iyi çalışıyordur iPhone'da. Yani ama ekranda gördüğümüz şu an S22 Ultra'ya karşı çok titriyor gözüküyor. Yani şunu öğrenin ya, adam ekranda öyle gözüküyor ama biz şu an izliyoruz farklı. Demek ki ekranda izlerken, yani çekerken görünenle izlerken görünen farklı. Bunu bir idrak edin ya. Peki evet, şu tarafa doğru bir koşalım. Çünkü S22 Ultra'nın da titreşim engellemesi çok iyi. iPhone'un zaten mükemmel.
Acaba iki tane çok iyi titreşim engellemesi çalışan cihaz nasıl kaydediyor? <laughs> Yoruldum. Gerçekten yoruluyorum. Yaş 45. Hani artık spor da yapmadığımız için çok kötü duruma düşüyoruz. Evet, şu an ters ışıktayız. Enteresan, şu an daha iyi görebiliyorum. Ağaçla güneş sanki iki telefonda da daha güzel gözüküyor. Yani iki telefonda da daha güzel gözüküyor dediğim, az önce S22 Ultra'dan daha güzel gözüken iPhone burada sanki aynı gibi geldi bana. Yani sanki S22 Ultra bu sefer olmuş gibi duruyor ya. Şu gövdeye bakmak istiyorum, ağacın gövdesine. İnanılmaz. Gökyüzü, ağacın rengi, çimenlerin rengi, yani şöyle göstermeye çalışayım. Şuradaki çimenlerin rengi, gökyüzünün rengi. Bakın S22 Ultra'nın ekranında gözüküyor. İki telefonda da acayip aynı yani. Acayip aynı. Ekranda böyle gözüküyor en azından, öyle söyleyeyim. Ekranda böyle gözüküyor. Acaba şu an izlerken de öyle mi görüyorsunuz ya da ben de öyle mi görüyorum? Ve bakın hani S22 Ultra lansmanında bahsediyorlardı. Adam ne sinirlendi be. Karşısında olsa ezecek arabayı. S22 Ultra lansmanında bahsediyorlardı. Ekranlara bir kaplama çektik diye. Bakın bu kaplamanın faydası sanki gözüküyor. iPhone'da bakın şu an tam şurada göstermeye çalışacağım. Bakın tam şurada bir iz var. Tam burada bir iz var. S22 Ultra'da da bakın tam şurada gözüküyor o nokta. Ama nokta şeklinde gözüküyor. Yani aynen Vivo X70 Pro Plus'ın Zeiss kaplamalarında olduğu gibi bunda da o harelenme nokta gibi gözüküyor ama iPhone'da o çok daha fazla gözüküyor. Bakın onu ben size şöyle göstermeye çalışacağım. Daha fazla belli olacak. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın gitgide büyüyor. Şöyle açıyı çevirdikçe büyüyor. Bakın. Gerçi S22 Ultra'da da var tabii ki ama iPhone'da biraz daha fazla. Yani sanki adamların yaptığı kaplama olmuş gibi duruyor. Yani onu göstermeye çalıştım. Peki şurada hemen bir de zoom testi yapalım. Çünkü S22 Ultra'nın zoom olayı harika. iPhone'un da güzel tabii ama yani şimdi S22 Ultra'nın yanında iPhone yani pek esamesi okunmayacak gibi duruyor. Neden? Çünkü adam 4K 30 FPS'te 20x'e kadar çıkabiliyor. Bakın kafadan 10x. Şöyle gözüktü. 10x'teyim. Kafadan 3x iPhone'da ve iPhone'da kaydı durdurmadan şöyle 9x'e kadar çıkabiliyorum ama maksimum bu. Samsung daha 10x'e geldi. Bu kadar oldu. 10x'ten daha da fazla devam edebiliyorum. Peki iPhone 9X, Samsung 10X hangisi daha kaliteli? Yani açık ara Samsung.
Devam ediyorum ve şöyle 20x'e kadar da çıkabiliyorum. Konuşmaya gerek var mı zoom konusunda? Bence yok. Hemen 1x'e geri geliyorum ve 1x'e geri geliyorum. Peki durum bu. Bir daha kendimi çekmeye çalışacağım. Evet, 4K 30 FPS'teki durumumuz buydu. Az önce ağacı çekerken ters ışıkta S22 Ultra çok güzel gözüküyordu ama acaba ben nasıl gözüküyorum? O da çok önemli. Hani insan yüzünü gördüğü zaman acaba telefon nasıl davranıyor? Hadi ağaçları ve gökyüzü, güneşi bir şekilde güzel gösteriyor olabilir ama insan yüzü olduğu zaman nasıl gösteriyor acaba? iPhone bu konularda özellikle öz çekime geçeceğiz biraz sonra. Öz çekimde mükemmel ötesi. Yani bakalım S22 Ultra nasıl? Hemen 4K 30 FPS'te geniş açıya geçelim. Evet dostlar, kaydı hiç durdurmuyorum. Videonun başında dedim ki karşılaştırmaktan en fazla zevk alacağım iki telefon. Neden? Kaydı hiç durdurmuyorum ya. Kaydı durdurmadan S22 Ultra'da 0.6x ve 13 Pro Max'te 0.5x geniş açıya geçtim. Evet, iPhone <laughs> bayağı geniş açı. Gerçekten bayağı bir geniş açı. Yani Samsung'a göre bayağı bayağı bir geniş açı ya. Yani 0.5x'i gerçekten 0.5x olarak ekrana yansıttı telefon. Acayip bir fark var arada. Acayip bir fark var derken sol taraftaki ağaç, sallanan yapraklara bakalım. Sağ tarafta kadraja ne kadar ağaç giriyor ona bakın. Buradan kadraj farkını, geniş açıdaki açı farkını anlayabilirsiniz. Peki ters ışıkta acaba durum nasıl? İsterseniz şu tarafa doğru bir koşalım. Şöyle koşuyorum. Hem de titreşimi engellemeye bakmış oluyoruz. Acaba nasıl? Geniş açıda. Hemen şurada bir de kendi yaptığım klasik titremeyi yapalım. 3, 2, 1. Şu an 4K 30 FPS'teyim. iPhone'un ekranı inanılmaz titriyor gözüküyor. İşte enteresan. Böyle titriyor gözüküyor ama titremeden kaydedebiliyor. Herhalde bunu artık öğrendiniz. Peki şöyle güzel bir ters ışık. Acaba ters ışıkta, ya dediğim gibi bu tip manzaralarda S22 Ultra ile iPhone inanılmaz birbirine benziyor ekranda. Yani gökyüzü, ağacın gölgeliği, ağaç yapraklarının ucundaki o yeşillikler, yerdeki çimen yeşilliği, yerdeki betonun rengi acayip birbirine yakınlar. Gerçekten çok yakınlar. Peki kendimi çekeyim. Şu an iPhone 13 Pro Max ve Samsung S22 Ultra geniş açı 4K 30 FPS testine bakıyorsunuz. Acaba ben nasıl çıkıyorum? Şöyle güzel bir ters ışık ve durum bu. Şimdi isterseniz 60 FPS testlerine de bakalım. Acaba 60 FPS'te bu iki telefon ne kadar başarılı? Özellikle de ters ışık ve titreşim engellemede. Şu an iki telefonda da 4K 60 FPS'teyim. Acaba titreşim engelleme nasıl? Çünkü iPhone gerçekten çok sallanıyor gözüküyor şu an. Hani şu an bir acayip anormal sallanıyor gözüküyor. Hemen deneyelim. 3, 2, 1.
Şöyle söyleyeyim. Şu an yanımda biri olsa gerçekten şunu söyleyecek. Abi bu ne ya? Abi bu nasıl bir titreşim engelleme? Ya da nasıl bir titreşim engelleme olmaz bu telefonda diyecek. Çünkü inanılmaz sallanıyor. Öyle böyle değil. Bakın şöyle sallaya sallaya etrafı göstermeye çalışıyorum. S22 Ultra'nın ekranı inanılmaz sabit. Hemen şurada bir de ters ışık yapalım. Geniş açıdayım. Şöyle acaba sağ taraftaki ağaç nasıl? Ve sol taraftaki görüntüler nasıl? iPhone'da bakın şimdi iPhone daha güzel gözüküyor S22 Ultra'ya göre. Sanki ters ışıkta titreşim nereden çıktı? HDR daha iyi çalışıyor iPhone'da. Evet, şu an 4K 60 FPS'te S22 Ultra ve iPhone 13 Pro Max'e bakıyoruz. S22 Ultra neyin telefonu? Samsung'un telefonu. <laughs> Samsung S22 Ultra demek. Şu an güzel bir ters ışık var. Güneş buradan vuruyor direkt ekranlara. Acaba ben nasıl çıkıyorum? Ve dönmeye devam ediyorum. Şu an yüzüme güneş vuruyor. Ten rengim acaba nasıl çıkıyor? Bunu merak ediyorum. Çünkü iPhone benim tenime acayip bir ışık vurduğu zaman beni bir acayip gösteriyor. Yani çok düşük ışıklı yerlerde de yapay ışık beni aydınlatıyorsa o zaman da çok acayip gösteriyor. Bilginiz olsun. Acaba S22 Ultra nasıl gösterecek? Şöyle ağaçların olduğu yere doğru geleyim. Bakın şöyle gölgeye geçeceğim ve güneşe geçeceğim. Şu an gölgeye geçtim. Gölgedeyim. Acaba ağacın sağından ve solundan gelen ışık iki telefonda nasıl gözüküyor? Ve şu an güneşteyim. Şu an nasıl gözüküyorum?